Pandemi sürecinde ikinci el araç fiyatları çok yükseldi. Sizce ikinci el araç fiyatları düşer mi?
Daha da yükselir bu gidişle.
Neden yükselir daha da?
Görüyorsun, piyasayı görüyorsun. İnsanlar, nasıl söyleyeyim, ya bugün bir tane fiyat biri birini tutmuyor. Şimdi aldığın aracı 2 saat sonra en az en az bir 1000 lira üzerine katıyor. Şimdi alsan.
Peki inşallah Allah nasip ederse bu pandemi sürecinden kurtulduğumuzda araç fiyatları düşer mi?
Tabii ki, tabii ki düşer. Tabii ki düşer. Nedenine gelince artık bu ızdırap, bu işkence kalmıyor. Herkes şimdi kapısının önünde bir araç olmasını istiyor. Ne olacağı meçhul. Anlatabildim mi? O yüzden Allah sonumuzu hayretsin. Kapıda bak Yunanistan başladı, vurdu bu salgın Yunanistan'a. İnşallah bize gelmez. Gerçi bizde iman gücümüz kuvvetli. Biz evvel Allah'ın izniyle yeneriz. Araçlara gelince araçlar illaki düşecek. Böyle gidecek değil.
Vallahi bundan sonra biraz zor. Fiyatlar çok yüksek olduğu için millet ikinci el fiyatları tercih ediyor. Dolayısıyla ben kendimden misal vereyim. 2006 bir Volkswagen arabam var. 80-85 bin lira ediyor şu anda. Ben bunu satsam aynı arabayı alamam o fiyata. Yani o ayardaki bir araba. Onun için sanmıyorum.
Peki pandemi sürecinden sonra düşer mi?
Vallahi onu zaman gösterecek. Şimdiden bir şey söylemek mümkün değil. Değil mi? Yani bilemiyoruz. Ama bu vaziyette giderse euro, dolar biliyorsunuz çok yüksek. Millet de ona göre zaten fiyatlandırıyor. Onun için biraz zor görüyorum. Yani pek düşeceğini sanmıyorum.
Peki teşekkürler. Siz ne düşünüyorsunuz abi?
6 ay evveli 22 bin liraya sattığım arabayı şimdi 100 bin liraya aldım. Tamam, bu kadar.
Sizce düşer mi fiyatlar?
Düşer mi? Daha yükselir. Düşmez.
Yani pandemi sürecinden sonra falan düşmez mi?
Düşmez. Yükselir.
Şimdi ismim Halil Keleş, Trabzon Of'tanım. 86'dan beri Pendik'e geldim. Şimdi bu araç sistemlerinde her şey düşer. Allah'tan korktuktan sonra herkes hesabını verdi mi? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem her şey düşer. Kimse korkmasın. Bunlar gelip geçicidir. Yeter ki imanımız kuvvetli olsun. Anladın? Benim daha eklemek istediğim daha çok şeyler var da bazı şeyler, sebepler bilinmiyor.
Cenab-ı Allah insanlar yani yemesini içmesini bilen kişiler şükretmesini bilmiyorlar Allah'a. Yani Celle Celaluhu. Hamd yalnızca yiyorsunuz, hamd etmiyorsunuz, şükretmiyorsunuz. Hep çöpe atıyorsunuz. Ne oldu? Şişirdi, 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 şişirdi. Şimdi bu duruma geldi yani.
Abi mecbur düşecek. Çünkü bugün araç sahipleri araç almaktan sonra yani ülkede ekonomi nasıl sağlanacak ki bilemiyorum yani. Vatandaş, galericiler nasıl bu duruma düzen sağlayacak ki? Bence düşmesi lazım. Sıradan bir adam artık o araba alamayacak duruma geldi yani. Çalışan bir adam, asgari ücretle çalışan bir adam artık araba alamaz bir duruma hale geldi yani. Bence düşmesi lazım.
Bence düşmez şu an.
Neden düşmez?
Çünkü hani ülkenin hali belli. Yani Türkiye'nin hali belli. Zaten her geçen gün her şeye zam geliyor. Arabaya zam gelmiş. Artık insanlar çok normal karşılıyor bunları. Hani daha da yükselir bence. Benim yani bana göre yükselir yani.
Pandemiden sonra falan düşmez mi?
Yani aslında pandemi biterse düşebilir. Bazı şeylerin fiyatları hani yükselen fiyatlar belki biraz daha alçalabilir hani insanlar çünkü artık sıkıntıdan birbirlerini yiyecekler. Zaten bu fiyatlar da yükseldikçe insan araba alıyor, ikinci el Tofaş alıyor. Önceden 7-8 liraydı, şimdi 25 lira. Arada ne kadar fark var? Öyle.
Bence düşmez.
Neden düşmez?
Neden? Çünkü sıfır arabalar daha pahalı. Vergiler çok sıfır arabaların.
Öyle gider mi?
Böyle gider bu. Daha da pahalılaşır. Benim görüşümce. Başka bir şey söylemek istemiyorum.
Vallahi bu hükümet olduğu müddetçe düşmez.
Neden?
Artar düşmez. Ya her gün zam, her dakika zam. Her yere mazotuna zam, benzinine zam, elektriğine zam. Yolda yürürken aldığın havaya zam. Onun için bu fiyatlar düşmez kesinlikle. Artar düşmez.
Tabii ki düşer.
Ne zaman düşer?
Ne bileyim zamanını bilmiyorum ama düşer. Bu fiyatlara ikinci el araba olmaz ya. Niye? Kim yapıyor bu röportajı?
Biz yapıyoruz.
Kimsiniz?
TG TV. YouTube.
Aa, bu düşer de düşmez de kesin bir şey söylenmez ama mantıken düşmesi lazım. İkinci el araba ikinci el arabadır yani. Bir ara aşırı fiyatlanmıştı. Hala şu an düşmüştür belki o fiyatlardan. Düşer bence.
Bence düşmez. Bu ekonomi böyle olduğu sürece düşmez yani.
Neden?
Ekonominin yani bu pandemiden dolayı düşmez. Şu anda üretim yok. Üretim olmadığı için araç da gelmiyor. Araç gelmeyince ne olacak? İkinci elde araçlar tabii ki de şu anda revaçta yani.
Pandemiden sonra inşallah pandemiden kurtulursak düşer mi?
Bir ihtimal düşebilir. O zaman üretim olacak. Üretim olunca otomatikmen düşecek yani. Üretim olmadığından dolayı düşmeyecek. Şu anda düşmeyecek zaten. Belli bir şey yani.
Bu açıkça Cumhurbaşkanı'nın en son getirdiği yasa ile birlikte, hani kısıtlama yasasıyla birlikte hatırlarsanız belki bir düşüş olabilir ancak ekonomik olarak özellikle bu pandemiden dolayı biliyorsunuz bütün dünya ülkeleri çok zor duruma düştü. Bunun sebebi hani bizim ülkemizde de birçok iş yerinin kapatılması. Bunun için bu zor durumun hani pandeminin atlatılabileceği duruma kadar bence bir düşüş olmaz. Ancak pandemiden sonra ekonomik eski yerine gelirse, ekonomi eski düzene gelirse bir düşüş olabilir.